Hemen yapacağız. Cebali, Jambo, how are you? Continue, continue. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buradaki kardeşler ee, bu yol kenarında birikmiş olan şöyle bir akıntı var. Şöyle devam ediyor, gidiyor. Arka taraftan da böyle bir akıntı geliyor. Bu akıntıyı burada biriktiriyorlar. Böyle bir havuz şeklinde yapmışlar. Bu havuzu burada biriktirip şöyle gelelim. Bu havuzun içerisinde suyu biriktirip dinlendirip e, temiz hale getiriyorlar. Bu şekilde kullanıp bidonlara doldurup götürüyorlar. Yani ne kadar temiz olduğuna sizler şahitlik edin artık, ben bir şey söylemiyorum. Ha. Evet arkadaşlar, şu anda e, su kuyularımızı kontrolü ve açılışlarını devam ederken yol kenarında böyle bir manzarayla karşılaştık. Buradaki kardeşlerimiz, buradaki insanlar bu şekilde yol kenarında birikintilerden e, havuzlar yapmışlar. Bu havuzlardan suyu di-, e, dinlendirip temiz su haline getirip bu şekilde bidonlara doldurup evlerine götürüyorlar. E, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Buradaki su kuyusunun ne kadar ehemmiyetli ve önemli olduğunu buradaki manzaradan anlayabilirsiniz. E, yani çok fazla bir söze gerek yok. Bu görüntü her şeyi anlatıyor yani. Çocuğumuz olduğunu düşünelim. Bu bidonu verelim su doldurup.
Gönderelim bakalım ne kadar mesafe taşıyabilir, nerelere götürebilir. Hakikaten e, yani buradaki çocuklar, insanlar, bizim dünyamızda bunlar bambaşka ya.
Aynen.
Rabbim yardımcıları olsun. Derneği olarak işte elimizden geldiğince buradaki kardeşlerimize el atmaya gayret gösteriyoruz. İnşallah daha çok projelere, daha çok e, güzel çalışmalara imza atarız.
İnşallah abi ya. Allah yardımcımız olsun. Onların da bizim de yani biz de öbür tarafta hesap vereceğiz iki gün sonra.
Evet abi. Aa bak su alttan kaynıyor, görüyor musun?
Değil mi?
Bak bak. Şurada kaynıyor bak su. Aha. İyi.
Aynen oradan geliyor.
Evet değerli arkadaşlar, böyle yol güzergahında giderken şöyle bir manzarayla karşılaştık. Buradaki kardeşlerimiz buralardan, yani çok fazla da böyle çekip gözlerine sokmak istemiyorum mevzuyu ama buradaki kardeşlerimiz böyle yol kenarındaki suyu doldurup ee, bidonlara dolduruyorlar. Ondan sonra o bidonları alıp kilometrelerce mesafeden götürüyorlar. Şöyle görüyorsunuz. Ne bu? How are you? What's your name? Ha? Forget yani? Ah.
Yati maite. Akasheni.
Ogambachu.
Ngogamba ki?
Tibulunji. Okay. Okay. Goodbye. Evet, e, buradaki arkadaşları bu manzarayla baş başa bırakıp bizler ileride bir su kuyusu açılışımız var. Onu yapmaya yola koyuluyoruz. E, Jumbo. How are you? Evet, bu kardeşlerimiz bidonları az önceki herhalde dereden, bakalım. Aynen. Az önceki dereden doldurmuşlar. Şunların hepsi dolu. Yani bunların yaşlarını görüyorsunuz. Minik minik yaşları var. Ama bu bisikletle e, bayağı ağır malzemeler taşıyorlar. Okay, continue.
Go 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 go. Okay. İyi. Evet, burada gençleri görüyorsunuz. Acayip bir ortam var burada ya. Jambo. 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 Ey maşallah. Okay, Miazize. Goodbye. Kali.